Uğur Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
CIO Talks'ta bugün Koçtaş'ta dijitalleşme ve dijital dönüşümle ilgili neler yaptığınızı konuşacağız. Kurumların dijitalleşmesi, özellikle yazılım şirketi haline gelmesi, özel yapmış olduğumuz işleri çok ciddi anlamda etkiliyor. Bu kapsamda sizler bu dönüşüm ya da dijitalleşme yolculuğunuzda işe ne tarz katkılar sağladınız, deneyimlerinizi bizimle paylaşır mısınız?
Tabii. Yani aslında işimiz bence bütün şirketler, bence sadece şirketler de değil, kişisel hayatlarımızda giderek daha teknolojiye bağımlı hale geliyor. Teknoloji olmadan işimizi yapamaz duruma geldik. Daha doğrusu şöyle ifade etmek de doğru olur. Hani teknolojiyi kullanamazsanız geride kalmaya başlıyorsunuz. Yani hem bireysel hayatlarınızda hem de kurumsal hayatta. Şirketler de aynı şekilde rekabette geri kalmaya başlıyorlar. Dolayısıyla şirketler aslında işte söyleniyor ya, böyle yazılım şirketlerine dönüşüyor ve sanki işleri yazılımmış gibi çalışmaya başlıyorlar. Ama bu çok doğal bir sonuç. Çünkü işimizin özünde giderek daha fazla teknoloji olmaya başlayınca, daha doğrusu teknolojiden daha çok istifade etmeye çalıştıkça herkesin işin içine daha fazla girmesi gerekiyor. İş birimlerinin teknolojiyi daha iyi öğrenmesi gerekiyor. Burada tersi bir akım da var. IT birimlerinin de iş süreçlerini daha iyi anlaması gerekiyor. Çünkü günün sonunda işte çevikleşme, agile dönüşümler falan derken herkes birlikte çalışıyor ve hızlı bir şekilde sonuç üretmeye çalışıyor. Dolayısıyla teknolojiyi iyi anlayan, iş süreçlerini iyi bilen ortak ekiplerin birlikte hareket etmesi gerekiyor ve dönüşüm de aslında bu ekipler sayesinde gerçekleşiyor diyebiliriz.
Siz Koçtaş'ta bunu yapmaya başladınız ya da sürdürüyorsunuz.
Biz evet, çevik dönüşüm, aslında dijital dönüşüm, çevik dönüşüm, analitik dönüşüm, bunları dalga dalga hayata geçiriyoruz Koçtaş'ta. Tabii bu dönüşümler başlıyor ama biliyorsunuz bitmiyorlar. Yani sürekli devam eden bir yolculuktan bahsediyoruz. Ve bunları üst üste giydirmeniz gerekiyor. Yani agile dönüşüm bir tarafta, öbür tarafta dijital dönüşüm bir tarafta. Bunların ortak kesişim kümesi nerede? Tabii ki organizasyonel yapılar, insanlarda
Kültürel.
yani ortaklaşma sağlamanız gerekiyor. Biz bunu nasıl çözdük? Kendi içimizde füzyon takımları diyoruz. Agile'da işte squadlar deniyor ama şuna çok dikkat ediyoruz. İş birimleri ve teknoloji ekiplerinden karmalar oluşturuyoruz ve bunların birlikte çalışması için de ekstra gayret sarf ediyoruz.
Süper. Peki özellikle perakende güzel bir sektör. Teknolojinin de böyle içerisine dahil olduğu, teknolojiyle işte müşteri deneyiminden en son noktadaki müşteriye yapılacak her türlü geri bildirim ve teslimat hatta belki kadar bir sürü aslında yolculuk var.
Evet.
Bu arada otomasyonel çözümler olabilir, makine öğrenmesi, veri analitiği, yapay zeka, bulut teknolojileri ya da bunların da dışında sizin tarafta Böyle yıkıcı teknoloji olarak kullandığınız ne gibi projeleriniz var?
Yani şurada
Hayata geçmiş ya da geçecek olabilir.
şöyle yani konuyu biraz en başta genelden ele almak lazım. Şimdi bulut teknolojileri, işte makine öğrenmesi, yapay zeka, otomasyon, RPA vesaire. Şunu görmek gerekiyor. Bunların hepsi birbiriyle çok bağlantılı konular. Ve aslında biraz da katmanlı yapılardan oluşuyor. Ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. Aslında önce bulut teknolojilerini öğrenmeniz gerekiyor ve kullanabilmeniz gerekiyor. Çünkü eğer analitik bir platform kurmak istiyorsanız cloud olmadan bunu hızlı bir şekilde hayata geçirmeniz çok kolay değil. Analitiği oluşturuyorsunuz, analitik platformlarınızı oluşturuyorsunuz, işte data warehouse'larınız, data lake'leriniz vesaire. Onun üzerine işte veri kalitesi, veri yönetişimi, bunları kurmanız gerekiyor. Ondan sonra yavaş yavaş yapay zeka konuşmaya başlayabiliyorsunuz. Makine öğrenmesi konuşmaya başlayabiliyorsunuz. Bunlar olmadan aslında buralara gitmek çok kolay olmuyor. Ve ondan sonra da tabii devamında algoritmalar ve otomasyonun daha üst düzeyde yapılması gibi konuları konuşmaya başlayabiliyorsunuz. Biz neler yapıyoruz Koçtaş'ta? Perakende deyince işte bir talep tahminlemeyle başlıyor. Yani ne kadar satacağım, ne kadar talep görür, hangi ürünlerim, hangi kategorilerim. Buralardan başlıyoruz. Talep tahminleme, buna göre stok seviyelerimizin nerede olması gerekir, bunun tahminlenmesi, bu konudaki yapay zeka algoritmaları, makine öğrenmesi algoritmaları, bunlar Koçtaş'ta aslında uzun yıllardır da diyebilirim kullanılıyor. Biz bunu biraz daha ileriye götürmeye çalıştık özellikle son yıllarda. Ne yaptık? Talep tahminlemesi, stok tahminlemesi ve satışlara göre insan gücü planlaması, vardiya planlamaları, hangi saatte hangi reyonda ne kadar kişi durmalıya kadar bu işi götürdük. Ama iş bununla bitiyor mu? Bitmiyor. Çünkü her şeyi planlıyorsunuz, tahminliyorsunuz. Bir de gerçek hayat var. Satışlar gerçekleşmeye başlıyor, realizasyonlar başlıyor. Operasyonu yönetmeniz lazım. İşte mağaza içinde dijital satış uygulamaları, e-commerce tarafında bir sürü teknoloji kullanıyoruz. Bunları da yine analitiklerle birleştirerek aslında verimliliği çok daha üst seviyelere çıkarmaya çalışıyorsunuz diyebilirim.
Peki 2024'te teknolojik olarak biz Koçtaş müşterilerine neler sağlayacak?
Koçtaş müşterileri neler saydık? Aslında 2024'ten hani biz neye odaklanıyoruz diye anlıyorum biraz soruyor.
Evet. Hem 2024 ve sonrası aslında.
Sonrası. Yani şimdi çok çok klişe Bazı anahtar kelimeler var.
Biz müşterileri.
İşte Generative AI, üretken yapay zeka, robotlar vesaire, IoT giderek güçlenerek geliyor. Ama ben bunları söylemeyeceğim. Bunlar doğal olarak odağınızda olmak zorunda olan konular. Bunlardan nasıl istifade edeceğinize kafa yormak zorundasınız. Bütün şirketler bunu yapmak zorunda. Biz Koçtaş olarak neye odaklanıyoruz? Ben bir kere biraz ekonomik konjektürle de birleştirerek hani cevap vermek istiyorum. Aslında zorlu bir yıl var önümüzde ve önümüzdeki dönemde. Bu aslında şirketlerin daha inovatif olması gereken, inovasyona daha odaklanması gereken, sıfır bazlı bakış açısına geliştirmesi gereken bir dönem. Ve bu dönemde bu teknolojilerle ben nasıl inovasyon yaratırım? Benim use case'lerim, kullanım case'lerim neler olabilir? Nerelerde ROI, Return on Investment yaratabilirim? Bunlara kafa yormak gerekiyor ama bunun bir şeyi var. Çok önemli bir kritik noktası var. O da yetkinlik. Yani bu teknolojilere erişim artık biliyorsunuz çok kolay. Öğrenmek de kolay ama sorun içeride bu yetkinliği oluşturup oluşturmadığınızla ilgili. Özellikle ben Koçtaş tarafında şunu vurgulamak isterim. Bizim odaklandığımız en önemli nokta bu yetkinlikleri oluşturmak. Ne yapıyoruz? Think Tech adında bir üniversite işbirliği programımız var. Öğrencilerle başlıyoruz, onları yetiştiriyoruz, iş hayatına hazırlıyoruz ve birçoğunu daha sonra işe alıyoruz. Koçtaş'ın içinde Ar-Ge'de bir Ar-Ge Akademi programı yürütülüyor. Özellikle bu yenilikçi teknolojiler konusunda hem teknoloji çalışanlarımızı hem iş birimlerimizi bu teknolojiler konusunda eğitiyoruz ve hazır hale getirmeye çalışıyoruz ki bu arkadaşlarımız bu teknolojilerle nasıl değer yaratabilirler? Bunu iş problemlerini çözmekte nasıl kullanabilirler? Bu use case'leri yaratma noktasında düşünebilsinler ve kullanabilsinler. Dolayısıyla ben şunu söyleyebilirim. Hani benim en önemli odağım bu yetkinlikleri oluşturmak, bu ekipleri yetiştirmek. Çünkü doğru yetkinliğe sahipseniz o teknolojileri zaten bir şekilde bir araya getiriyorlar. Şunu da eklemek isterim. Hani biraz uzun anlattım ama yeni çok fazla teknoloji var. Yani şunu gözlemliyorum. Geçmişte bizim için çok zor olan problemleri artık farklı teknolojileri bir araya getirip çok kısa sürelerde hayata geçirebiliyoruz. Yani örnek bir uygulama anlatayım size. İşte Koçtaş'a geldiniz, sizi bir avatar karşılıyor. Şimdi avatar teknolojisi çıktı. İşte artık çok rahat 3D insan görselleri yaratabiliyorsunuz. Yapay zeka yardımıyla ve farklı teknolojilerle. İşte bunu doğal dil işlemeye bağlayabiliyorsunuz. Arkada bunu yorumlayacak işte Generative AI'ye bağlayabiliyorsunuz. Ürünlerinizle ilgili her tür soruyu cevaplayabiliyor. Siz bu teknoloji bloklarını Bir anlamda Legolar gibi güzel bir şekilde bir araya getirebilirsiniz. Çok hızlı, çok değer yaratan uygulamalar ortaya koyabiliyorsunuz. Dolayısıyla işin sırrı işte bu Lego parçalarını bilecek ve bunları bir araya getirme yetkinliğinde ekipleri ortaya çıkarmak.
Bir de neye dönüşeceğini tahmin edecek, oraya göre bilecek.
Benim tabii. Vizyon çok önemli. O biraz ortak oluşuyor. Stratejinizin belli olması lazım ama günün sonunda o stratejiyi hani başarı eşittir strateji çarpı execution küp diye ifade ederiz ya. Hayata geçirme bence çok daha ön planda olacak bir döneme giriyoruz. Bilmekten veya stratejiye sahip olmaktan daha önemlisi onları çok hızlı bir de başarılı bir şekilde hayata geçirecek ekipler yaratmak.
Güzel şeyler, ellerinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.